Daha detaylı konuşalım istedik. Doğu Perinçek şu anda telefon hattımızda, Vatan Partisi Genel Başkanı. Hoş geldiniz Doğu Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok uzaklardan katıldınız programımıza. Teşekkür ederiz.
Evet, evet. Rica ederim.
Şaşırdınız mı Devlet Bahçeli'nin bu açıklamasına, sizi hedef almasına?
Vallahi ne şaşırdım ne şaşırmadım. Yani şaşıracak bir şey yok. Devlet Bahçeli olduğu zaman hiçbir şeye şaşırılmaz. Ama şu önemli. Bir referandum sürecine giriyoruz. Ama aynı zamanda Türkiye bir vatan savaşı yürütüyor terör örgütlerine karşı, FETÖ'ye karşı, PKK'ya karşı, IŞİD'e karşı. Bugün Mehmetçik polis bombaların üzerine atlıyor. Mehmetçik şehit oluyor. Yurt dışındaki, sınır ötesindeki terör hareketlerine karşı mücadelede. Böyle bir ortamda kurşun sıkmak, pusu kurmak falan gibi bu tür kavramlarla mücadele yaratmak, iç cephede kavgalar yaratmak, bu Amerika'nın kışkırttığı bir olay. Bakın Amerika'da epeydir yayınlar yapılıyor.
Şimdi siz söylediniz pusu kurmakla ilgili meseleyi biz dinleyenlere bir aktaralım o cümleyi. Dün halklara özgürlük diyerek orak çekişle poz vererek ülkücülere pusu kuran Perinçekgiller neredeyse bize davamızı öğretip ülkücülük anlatacaklar diyor.
Evet.
Bu ne arsızlık, densizlik, ahlaksızlıktır diye devam ediyor.
Efendim şimdi şunu söyleyeyim. Evet, şimdi tabii ben onunla aynı dilden konuşamam. Benim karakterim ve üslubum ona el vermez. Ama şunu söyleyeyim, bizim tarihimizde pusu kurmak diye bir şey yok. O Devlet Bahçeli'nin geçmişinde olabilir ama bizim tarihimizde pusu kurmak yok. Kurşun hiçbir zaman biz ülkücülere karşı pusu kurmadık, kurşun sıkmadık. Hatta biz herkes şebekesi olan üniversitelerde serbestçe okumalıdır dedik 70'li yıllarda. Kendimizi saldırıya uğradığımız zaman tabii ki kararlı olarak savunduk. O ayrı mesele. Asıl ben üsluba dikkat çekmek istiyorum. Türkiye şimdi bir referandum sürecine giriyor ve ama bir yandan da Türkiye terörle savaşıyor. Şimdi burada iç cephede böyle pusu, kurşunlu falan yumruklu, sövgülü şeyler, üsluplar kullanmak bu tam Amerika'nın istediği bir şey. Zaten Rubin biliyorsunuz bir CIA ajanı, sürekli olarak Doğu Perinçek ve Tayyip Erdoğan'ı birbirine karşı kışkırtmaya çalışıyor. Tayyip Erdoğan'ı Doğu Perinçeklerin yıkacağını, yok hatta öldüreceğini falan yaymaya başladı. Yani bu Doğu Perinçek Tayyip Erdoğan çatışması üzerinden Amerika'nın bir takım kurgular yaptığı gözüküyor. Ve o kurguların içinde Devlet Bahçeli'nin de rol alması herhalde kamuoyunun dikkatini çekecek bir husustur. Ve ben
Burayı biraz açar mısınız? Yani bilerek bilmeyerek ne demek istediniz tam olarak?
onu bilemem ama bütün gazeteler yazdı. Rubin Bir kere değil, 5-6 kere Amerika'daki sitelerden, ki Rubin sıradan bir adam değil, CIA'nın önemli adamlarından biridir. Sürekli olarak Tayyip Erdoğan, Doğu Perinçek karşıtlığı üzerinden bir takım fesatlar, fitneler çeviriyor. Şimdi Türkiye'de de bazılarının buna alet olduğunu görüyoruz. Biz Tayyip Erdoğan'la düşman değiliz. Devlet Bahçeli'ye de düşman değiliz ve iç cephede ne evetçiler bizim düşmanımız, ne hayırcılar evetçilerin düşmanı. Yani evet ve hayır arasında bir düşmanlık yok, bir tercih farkı var. Bir kısım yurttaşlar evet der, bir kısım yurttaşlar hayır der. Zaten bu ikisinin de hayırlar şu anda ağır basmakla birlikte dengeli olduğu gözüküyor. Böyle bir ortamda milletin neredeyse yarısını diğer yarısına karşı kışkırtmak, bir düşmanlık havası yaratmak herhalde Türkiye'nin savaştığı terör örgütlerinin işine yarar. Onlar şu anda ellerini ovuşturuyor olmalılar. O bakımdan kamuoyunu uyarıyorum ve bundan sonra şehit cenazelerinde omuz omuza yürüyen, omuz omuza duran insanların yumruk yumruğa haline getirilmesi referandumda, yani Türkiye'deki bir vatanperverin, bir milliyetçinin yapabileceği bir şey değil. Milliyetçilik ne demek? Milliyetçilik en başta Türkiye'nin bağımsızlığı ve vatan bütünlüğü için milleti birleştirmek demek. Bu şekilde millete ait unsurları birbirine karşı kışkırtmanın milliyetçilikle hangi ilgisi var? Bunu da takdirini bütün milletimize bırakıyorum.
Ama
Evet.
sanki kampanya biraz bunun üzerinden yürüyecek gibi.
Buyurun.
Hem Binali Yıldırım'ın söyleminde benzer ifadeler söz konusu, hem Devlet Bahçeli'nin, yani
Ben Binali Yıldırım'ın söylemi farklı bence. İkisi farklı.
öyle mi?
Binali Yıldırım şunu söylüyor.
PKK şöyle diyor, PKK hayır diyor, FETÖ hayır dediği için biz bu değişikliğe evet diyoruz diyor ve bazı konuşmaların
Ama burada bir sövme ve bir hayır diyenlere karşı bir saldırganlık yok. O kendine göre evet cephesini güçlendirmeye çalışıyor. Zaten AKP'nin de bunun üzerine propagandayı kurduğu anlaşılıyor. Ama Devlet Bahçeli bundan farklı. Devlet Bahçeli doğrudan doğruya Tayyip Erdoğan'la Doğu Perinçek'i birbirine düşman getirmek isteyen bir söylemde. Bu da tamamen Amerika'dan kaynaklanan. Bakın açın Rubin'in yazılarını, yayınlarını, üst üste 3-4 tane yayın yaptı. Devlet Bahçeli'nin bunu seslendirdiği gözüküyor. Yoksa evet'i savurabilir. Ona da saygı gösteririz. Evet, evet'i savunan ve evet oyu verecek yurttaşlara bizim yurttaşlarımız hepsi. Onlar dostluk duyuyoruz. Hiçbir şekilde düşmanlık.
ne geçer eline Doğu Bey? Yani sizinle Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında bir mesafe yaratmakla ne geçer eline Devlet Bahçeli'nin?
Şunun için şu geçer ellerine, Türkiye'deki FETÖ'cüler ve PKK Şunu gördüler, darbeyi, 15 Temmuz darbesini esas olarak Vatan Partisi'nin dik duruşu önledi ve tabii Tayyip Erdoğanlar da önledi. Yani iki güç, Tayyip Erdoğan, AKP ile Vatan Partisi ve Türk Silahlı Kuvvetleri, bunlar önledi. Bunların arasına nifak sokarak Amerikan planları ilerletilebilir. Yani Amerika'ya karşı, aynı zamanda PKK ve FETÖ'ye karşı, IŞİD'e karşı mücadelede de Fırat Kalkanı'nda hükümetle Vatan Partisi'nin yan yana omuz omuza olduğu gözüküyor. Bu tabii Amerika'yı telaşlandırdı. Çünkü Amerika orada Amerikan koridoru kurmuş. PKK'yı IŞİD'i Türkiye'nin üzerine salıyor. Böyle bir durumda Türkiye'de birleşik bir cephenin oluşmasını Amerika tabii istemiyor. Burada Devlet Bahçeli çok ilginç.
Bu cephe, pardon, bu cephede tek sıkıntı bu anayasa değişikliği mi oldu mesela? Siz evet cephesine dahil olmadınız.
Evet, şimdi bir stratejik olarak nedir? Vatan Savaşı'nda Türk milletinin esas büyük çoğunluğu beraber, herkes beraber. Ama Vatan Savaşı süreci içerisinde böyle bir olay çıktı. Burada farklı görüşler ve tercihler var. Bu da olabilir. Yani Vatan Savaşı'nda aynı cephede olanların aralarında tabii ki görüş farkları olacak. Bu son derece normal ama orada ne yapmak lazım? Şiddete yönelik, iç cepheyi bölmeye yönelik tavırlardan uzak durmak ve uygar bir şekilde evet hayır tartışması yapmak ve birbirimizi ikna etmek, yurttaşlarımızı ikna etmek durumundayız. Ama burada bir iknadan çok bir düşmanlık kışkırtma, bir fesat tavrı görüyoruz. Bu tabii herkes bunu değerlendirecektir. Onu çok açık bir şekilde gösteriyor.
Tansiyon artar mı Doğu Bey bu süreçte referandum sandığa gidinceye kadar?
Artık bu tansiyonun artmasını isteyenler PKK ile FETÖ. Yani bu sonuç itibariyle o tansiyonun artmasına yönelik bu kavgacı söylemler de PKK ve FETÖ'yü sevindiriyor. Bir de Amerika'yı sevindiriyor. Bunu görmemiz lazım. Bu tercih meselesine gelince Tayyip Erdoğan'ı tercih edenler de Doğu Perinçek'i en sonunda tercih etmiş olurlar. Çünkü Tayyip Erdoğan yönetimi işte görüyoruz 2014'ten sonra hem Silivri duvarlarının yıkılmasında, FETÖ'nün üzerine yürünmesinde doğrudan doğruya bizim çizgimize geldi. PKK'nın üzerine gidilmesini, silahla bastırılmasını savunuyorduk. O 24 Temmuz 2015'te yine o çizgiye geldi. Rusya ile düşmanlardı, dost haline getirdik. İran'a düşmanlardı, dost haline getirdik. İşte bakın şu anda Çin Halk Cumhuriyeti'ndeyiz. Burada Çin Halk Cumhuriyeti'nin Türkiye'yi desteklemesi teröre karşı mücadele ve ekonomik zorlukları göğüslemede Türkiye'ye yardım etmesi, katkıda bulunması, Türkiye'yi bir üretim üssü haline getirmede Çinlileri ikna etmeye çalışıyoruz, Çin devleti yöneticilerini. Bu ortamda bu tür saldırılar sonuç itibariyle kendisine milliyetçi denenlerden gelmemesi gereken tavırlardır. <clears throat> Onu söyleyeyim.
Siz buyurun.
Bir de bakın burada sizin aracılığınızla şunu da biraz mahcup bir şekilde söylüyorum. Devlet Bahçeli bana bir tane Türk milletine hizmet eden Ermeni soykırımının Avrupa İnsan Hakları'nda mahkum edilmesi, Ermeni soykırımı yalanının ve Ermeni soykırımı iddiasının mahkum edilmesiyle kıyaslanabilecek, karşılaştırılabilecek bir tane bir millete hizmetinden bahsettik. Devlet Bahçeli bu millet için ne yapmış? Bu millete hangi hizmeti yapmış? Bir tane göstersin. Bir tane Doğu Perinçek'in yaptığı o Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde emperyalizmin Türkiye'ye yönelttiği en önemli baskılardan biridir. Ve Türkiye'yi bölme planlarının parçasıdır Ermeni soykırımını dünyaya kabul ettirme olayı. Onu biz yerle bir ettik. Hiçbir şeyi saymıyorsa onun hatırı için daha dikkatli bir dil en azından kullanabilirdi. Biz de bunu bütün kamuoyunun önünde davet ediyoruz Devlet Bahçeli'yi. Ya bir tane Türk milletine hangi hizmeti yapmış? O kadar yıl ben başbakan yardımcılığı yaptı, şu yaptı, parti genel başkanlığı yaptı. Bana bir tane, bir tane, bir tanecik Türk milletine yaptığı hizmeti göstersin, ondan sonra konuşsun.
Son soru, Türkiye'de tartışmaları takip ediyorsunuzdur. Bu referandum sürecine giderken tansiyonun yükselme ihtimalinden de bahsettik.
Evet.
Bazı yorumcular sandığın yani oylamanın yapılmayacağına ilişkin tahminlerini de iletiyorlar.
Evet.
Siz sandıkla ilgili bir kaygınız var mı?
Vallahi şimdi şu anda hayırlar çok yüksek. Zaten Devlet Bahçeli'nin bu dengesinin bozulması da hayırların yüksek olmasından geliyor. Yani bu konuşması ben televizyonda da izledim. Dengeli değil, dengesini kaybetmiş durumda. Çünkü hayırlar şu anda çok üstte ve burada mızıkçılık yapmaya başladılar. Ama ben öyle bir güç görmüyorum. Yani bu referandumun yapılmasını önleyebilecek bir gücü hiç kimsede görmüyorum. Bu referandum göreceksiniz, halk oylaması yapılacak ve milletimiz hayır diyerek tarihi bir karara imza atacak ve Türkiye'nin ufku açılacak. Bu referandumdan hayır çıkacak.
Çok çok teşekkür ediyoruz Doğu Perinçek, Vatan Partisi Genel Başkanı.
Rica ederim. Telaşları da bu, evet, telaşları da buradan geliyor.
Buradan kaynaklanıyor diyorsunuz.
Devlet Bahçeli'nin telaşı da buradan geliyor ve partisi dağılıyor. Bakın, partisi dağılıyor. Onun için ülkücülere bu şekilde saldırıyor. Ülkücüler arasında bir oylama yapalım. Ben kazanırım. Devlet Bahçeli kazanmaz.
Pekala.
Ülkücüler arasında, burada bir kere daha söylüyorum. Türkiye'deki ülkücüler arasında toplayalım kaç milyon ülkücü varsa, Devlet Bahçeli de aday olsun, ben de aday olayım, ben kazanırım, o kaybeder.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İddialı bir cümleydi.
Rica ederim. Sağ olun.
Doğu Perinçek, Vatan Partisi.
Evet.